Herkese merhabalar. Bugün Cobblemon modu nasıl yüklenir onu göstereceğim. Öncelikle en kolay mod olan ve crack'ini bulmazsanız yani orijinal oyunun gerektiği versiyonu göstereceğim. Öncelikle bizim bir CurseForge diye uygulamamız var. Uygulamayı indiriyorsunuz. İndirilmesini göstermeyeceğim. Zaten zor bir şey değil. CurseForge yazdığınızda çıkıyor. İndirdikten sonra buradan Minecraft'a tıklıyorsunuz. Tabi burada ilk önce size indirmeler falan vesaire bir şeyler yapacak. Ben de hazır durduğu için indirmiyorum. Sonra buradan Browse'a geliyorsunuz ve Cobblemon yazdığınızda burada bir sürü mod paketi çıkıyor. Hepsinin içinde Cobblemon var ve istediğiniz birini seçebilirsiniz. Mesela bu olabilir. Bu en popüleri zaten Big Chat Guys'ın. Ama non-Cobblemon Cobblemon değil, normal versiyonunu indirmeniz gerekiyor. Vesaire. Cobblemon'un official şeyi bile var, modpack yani. Eğer ben kendim yapmak istiyorum modpack'imi diyorsanız da buradan Create Custom Profile deyip Cobblemon yazarsınız. Buradan Cobblemon şu an sadece 1.20.1'de olduğu için 1.20.1'i seçiyorsunuz. Sonra Fabric versiyonu ya da Forge versiyonu, hangisini isterseniz, ama ben Fabric öneririm. Buradan ben versiyon seçmiyorum yani. Ondan sonra Create diyoruz. Burada birkaç indirme yapıyor. Ondan sonra buradaki Add More Content butonuna tıklayıp Cobblemon yazarak buradan indirebilirsiniz. Ki burada farklı farklı modlar da var. Onları da ekleyebilirsiniz. Ben kendi modpack'imi öyle yapmıştım. Bu birinci yöntemdi. Hani orijinal Minecraft gerekiyor ama CurseForge'un crack versiyonunu bulursanız hani ya da yapabilirseniz crack olarak da kullanabilirsiniz. Ben onu gösteremiyorum çünkü YouTube telif atıyor ve kanalı kötü duruma düşürüyor bu.
Evet, ikinci yöntemde çok kısa bir yere unutmuşum. Eğer SK Launcher kullanmıyorsanız buraya Fabric yazıyorsunuz. Fabric'in sitesine giriyorsunuz. Download diyorsunuz. Ondan sonra burada Fabric API değil, Fabric Installer iniyor. Bunu Fabric Installer açıyorsunuz çift tıklayıp. Açıldı. Buradan 1.20.1'i seçip Loader versiyonunu ellemiyorum ben. Install dediğinizde launcher'ınızda gözükmesi gerekiyor. Şimdi videoya geri dönelim.
Evet, şimdi de ikinci yöntem olan Cobblemon bireysel nasıl yüklenir onu göstereceğim. Öncelikle Cobblemon diye aratıyorsunuz ve Cobblemon'un sitesine giriyorsunuz. Buradan download'a bastığınızda sizi Moderate adlı bir siteye atıyor. Oradan Featured Versions kısmından en son sürümü indirebilirsiniz. Ben Fabric indirmenizi istiyorum ve en son sürümü olarak da 1.20.1 var zaten. Buradan download dediğinizde size bunu indiriyor. Hatta silmişim herhalde. Bunu tekrardan indireyim.
Onun dışında aşağı doğru geliyorsunuz ve burada Fabric API var. Buna da tıklıyorsunuz ve bunu da indirmeniz gerekiyor. Yine aynı sürüm olması gerekiyor. 1.20.1. Buna basıyorsunuz ve bunu da indiriyorsunuz. Bu bende yine yüklü. Ondan sonra yapacağınız şey Windows artı R tuşuna basmanız ve yüzde appdata yüzde yazmanız gerekiyor. Bunu Enter'a bastıktan sonra nokta Minecraft, oradan da mod klasörüne geliyorsunuz. Benim burada modlarım var birkaç tane. Ama bu başka bir şey için kullanıyorum, server için. Buradan Cobblemon'u sürükleyip mods kısmına bırakıyorsunuz. Aynı şekilde Fabric API'yi da buradan sürükleyip mods kısmına bırakıyorsunuz. Ondan sonra launcher'ınıza girdiğinizde, hani ben SK Launcher kullanıyorum. TL Launcher'da tam olarak nasıl oluyor bilmiyorum. Tahminimce bu versiyon seçme yerinde Fabric gelmiştir. Oradan Fabric'i seçerek Cobblemon'a giriş yapabilirsiniz. Benim yapma şeklim ise hani SK Launcher kullanıyorsanız buradan artı işaretine basıyorsunuz. Cobblemon yani yaz verelim. Buradan Fabric'e tıklıyoruz. Hani her şeyi otomatikleştirmiş SK Launcher olsun. Çok kolay oluyor yüklemesi. 1.20.1'i seçiyorum. Başka hiçbir şey değiştirmiyorum. Save diyorum. Ondan sonra play'e bastığım anda oyunu oynamaya başlayabilirim. Bu metotta belki daha fazla hata çıkabilir. O yüzden ben sizin hani CurseForge kullanmanızı öneririm. Hani internette var mıdır kırılmış şekli bilmiyorum ama ben bir şekilde yaptım. Orijinal Minecraft'ım olmamasına rağmen ama gösteremiyorum tabii ki. Siz de bulabilirseniz bunu deneyebilirsiniz ama o en olmadı bu şekilde de yapabilirsiniz. İzlediğiniz için teşekkürler. Gelecek bölümlerde görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.